Gerçekten görünüşü efsane, inanılmaz güzel bir silah. Kardeşim sen nereden çıktın? Bu seti açalım abi. Bu set güzel bir şeye benziyor. Kasaya gönderdik. Sen de mi dair oldun kardeşim? On numara silah. Hepinize yepyeni manyak elmas harcamlı bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisiniz. Arkadaşlar sizler sayesinde elli bin aboneyi de geride bırakmak üzereyiz. Bu işin hakkını veriyorsunuz. Ben de elimden geldiğince hatta gelebildiğinin en iyisini yapmaya çaba gösteriyorum. Sizler buna değersiniz. Bu serüvene bizimle beraber atılmak, anda ailesine katılmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Dilerseniz vakit kaybetmeden elmaslarımızı harcayalım. Çok güzel bir silah. Özellikle rengi olsun, şekli falan olsun on numara silah. Level yedisi çok iyi. Bunu alacağız. Bunun dışında bir tane şövalye seti var. Ona koyarım. Onu almaya çalışacağız. Bir tane de yeni güncellemeden sonra gelen bir kıyafet var. Onu almaya çalışacağız. Parçaları bunlar. Bize parçaları da lazım. dört level falan yapabiliriz belki. Çıkartacağım. Çıkartalım abi. Aynen dedik, tamam dedik. Numara dokuz elmas ilk çevirme. Bastık abi. dokuz elmasa çıkması yok mu diyeceğim ama çıkmaz arkadaşlar. Bizde o şans biliyorsunuz zor. on dokuz elmas yakındı. elli elmas daha verdi. Sonda çıkartması on numara olur. Sıkıntı yok. Parça iyi. yüz elmas daha verdik abi. Şöyle bir tane daha bas. Evet, sonda sonda bize verebilir. Abi sonda vermesi çok iyi olur ya. Diğer etkinliklere elmas harcar. on numara olur. Zor gibi, zor gibi vermeyecek. Evet, bayağı bir elmas aldı bizden. Yani şu an sevinmememiz lazım, üzülmemiz lazım ama sıkıntı yok. Silah aldık. Güzel. on numara silah. Şekli falan on numara. Bunu gönderdik kasaya. Güzel. sekiz bin elmasla başladık. Kötü başladık. Sıkıntı yok. Buradan şövalye setini alacağız abi. Bu set bayağı iyi. Saçı falan özellikle çok iyi. Bunu alsak on yirmi çekelim bakalım. yedi K elmasla başladık. bin yedi yüz falan var. Ne geldi abi? İsim değiştirme kartı var. Alınır. İsim değiştirme kartını gönder. Gönder. Bizim ihtiyacımız olan bir şey yok herhalde. Bandanayı alalım. Bandana kasada kal. Belki çekelim bakalım bir indirim. Güzel. Burada hangi mağaza açıldı? Buz bende var. Kıyafet var. Silah kutularını alabiliriz burada. Aynen. Silah kutularının hepsini gönderelim abi. Abi silah kutularının hepsini al al al. Değerinden ucuza alıyoruz. Sıkıntı yok. Güzel. Kasada dur. Silahlar yedi level yapacağız. Az kaldı. üç level kademe de açıldı. Birim daha çektik. Güzel bir şey kardeşim. altı verdi. Güzel. seksen oldu. seksen bayağı işimizi görüyor. Şimdi direkt seti alıyorum. Şövalye setini gönderelim kasaya. on numara. Silah kutularını gönderelim kasaya. Çok iyi abi. Değerinden ucuza aldı. Başka ne alabiliriz? Tamam. Buradan istediğimizi aldık. Buradan da bir çıkar. Etkinliklere de biraz harcayalım. Yeni bir etkinlik güncellemeden sonra geldi. Fırlat diyor. Bir fırlatalım bakalım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber bakacağız. Her falan ile askeri bir dokuz arasında ödül al demiş. Fırlattık abi. Bomba patladı. Evet. Devam. Her fırlattığımızda elmas biraz daha artıyor. Onu fark ettim. dokuzlu yirmi dokuz oldu. Çöp. Bir tane daha basalım. Ya seti alsak yine güzel oldu. Kasada durar. Şimdi görüyoruz. Elmas harcatmadan verse çok iyi olacak. Bugün çok şanslı başlamadık ama sıkıntı yok. Her zaman şanslı başlayacağız diye bir şey. iki yüz elmas daha verdi. Arkadaşlar çok çöp veriyor. üç yüz daha verir. Vermezse çıkacağım dedi. Her seti gider çöp. En sona bunu bırakacak da alalım mı? Arkadaşlar bir tane daha fırlatıyorum. Çetin gazına geldi. Vermeyecek yine. Vermedi. Bir tane daha fırlattım abi. Hadi gidelim kardeşim. Vermedi. Buna da bir elması yine patlattık arkadaşlar. Sağlam geçti. Güzel. Seti aldık. Sıkıntı yok. Bu da kasada dur. Şans çarkı var. Burada gerçekten çarkı çok seviyorum. Bayağı ucuza şeyler alabiliyorum. Bu çarkı biliyorsunuz hemen ücretsizden başlayalım. Seçeceğiz. altmış temiz alalım. Şimdi direkt silah kutusunu alacağım abi. Tamam, kalsın kasada. Bir tane daha çek. seksen. Çok iyi. Ben yenileyeceğim abi bir kere. Gül verme ifadesi alınır. Bende yoktu. Dursun kasada. Süper. Bir tane daha çektik abi.
doksan dokuz elma da iyi. Yere yenileyelim mi acaba? beş tane atölye fişi gider. Alsın kasada. Süper. Bir tane daha çektik ücretsiz. yetmiş. Fena değil. Yere yenileyeceğim. Burada ne var? Bu ne? Bir tane yenileyeceğim abi bir kere. Ne geldi? İşleri alalım abi. İşler cepte dur. Bir kere daha bas. elli ver. Yeniliğe geldi. Silah kutularını kasaya gönderelim. Bir kere daha çektim abi. yetmiş beş. Burada alacağımız bir şey kalmadı ki. Şu set var. Şu seti mi al? Yenileyelim abi. Tamam, silah fişlerini çıkartalım arada. Bir kere daha ücretsiz çekeceğim. Şunu alalım. Kalsın kasada. Çektik abi. Bir elmas. Temiz. sekiz yüz elmaslık bir elmasa geldi. Bu da kasaya gönderdik. on numara. Şekil. Bir kere ücretsiz çevirelim. Bakalım ne gelecek. seksen geldi. Buradan da şu silahları alalım. Silah kutusunu alalım. Çıkalım abi. Güzel. üç yapsak temiz olur. Level atlatalım. üç level yapabiliyoruz abi. Süper görünüş geldi. Şu çok iyi abi. Bu silahın görünüşü gerçekten on numara. Şimdi bir aldıklarımıza bir bak. Bu set var. Kasada dursun. Bunu kullanma. Bu seti açalım abi. Bu set güzel bir şeye benziyor. Saçı falan bir şeye benziyor. Kuşanalım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl duracak. Şövalye setini alalım da açalım. Kasaya gönderelim. Saçı on numara. Güzel. Çıkalım şimdi buradan. Set on numara bu. Set çok iyi. Bir yedi artı üç X M sekiz var ama yanında bunun olması güzel oldu. Şunu da alalım abi. Lobide gösterelim. Yaklaşık sekiz bin elmas falan harcadık. Güzel bir harcama oldu. Gül aldık. Gül ifadesi var. O da gitti. Takla aldık. İşime yarar. Şimdi silah da aldık. Aldığımız kıyafetlerden karışık bir kombin yapar denemek adına. Dilerseniz sizlerle birlikte bir vs dört dereceli bir maç girelim. Maça geçelim. Yine pik. Hızlı biniş. Yanında maymun. Amacımız X M sekizi bulmak. Deneyeceğiz. Ortalık kalabalık. Para. Ne? Şampiyonlar Ligi. Adam silah indi. Bana vuruyor. Aa, ne yapıyorsun lan? Adam yanıma ev Şampiyonlar Ligi. Şu alttan kimseye bulaşmadan gideceğim arkadaş. Arkadaş hiç bana bulaşma. Ben buradan yapıp gideceğim abi. Adamlar. Yavaş yavaş yavaş. Temiz. Eleğimizi de aldık. Arası yine karışık. Kardeşim hoş geldin. Buralar daha kalabalık. Dikkat etmemiz lazım. Biri var. Demiş sen de hoş geldin. Bu ölüyor ya. Ha, oradan yine birileri sıkıyor. Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim oradan öyle bakılmaz. Adam öldürürler. Sen ne yapıyorsun burada? Seni de alalım. Babaanneci adamın adı ya. Değişik bir adam. Riskli adamlar. Amacımız X M sekiz bulmak. Hızlı başladık. Güzel başladık. Altı. Kardeşim bir beni salacak mısınız? Nereye gidiyor? Adam çok oynak. Adam çok oynak arkadaşlar. Sıkıntılı birine ben. Ha, burada bir yerde gör. Ona bir merhabalar diyelim. Kafi. Arap herhalde bu. Arap temiz başladık ama bir tane X M sekiz bulamadık da. Dediğim gibi amacımız X M sekiz bulmak. Aşağıda adam kaldırıyor. Bu acele arkadaşlar geliyor. Kaldırdılar herhalde. Biri var. Kaldırsın ha. Kill killdir. Selamlar. İki tane bayan var burada. Temiz. Ben alalım sizi yerden. Merhabalar merhabalar. Ablacığım alacağım seni, kusura bakma. Arap çıktı. Arap ablalarımız.
Aman aman nereye
Aa bu kim? Kardeşim sen nereden çıktın? Aladdin öldürmemişler miydi? Aladdin X M sekiz yok ya. on tane yirmi tane adam öldürdüm.
Yandım yandım tamam.
Güzel temiz hızlı on kill daha yirmi beş kişi var. X M sekizi bulacağım. Tamam ben de. Güzel. X M sekizi buldu da tek attığımız adamdan buldu. Süper. La bakalım. Şekil. Arada adam gördüm. Geliyorum kardeşim bekle. Çok hızlı başladı. İyi başladı. İki tane buz alırım. Temiz. Arada adam gördüm. Buraya doğru geliyor olabilirler bu arada. Aa, kardeşim arkamdan vurma. Arkamdan vurmayı ne kadar seviyorlar ya. Arkadaşları olabilir. Arkamdan vurmayacaktın kardeşim. Yala lobi Abude. Abude'nin arkadaşları nerede acaba? Oo merhabalar efendim merhabalar. Aşağıda parti var. Katılabilir miyim partiye kardeşler? Buralar karışacak. Kardeş kafayı yedin ama canı az onun canı arkadaşları arkalamasın beni. Aa bana bakıyor. Adam neyle vuruyor bilmiyorum ama sağlam vurdu arkadaşlar, etmek lazım. Kardeşim ben sinirliysem biz de sinirliyiz. Hayırdır? Arkadaşları da. Aha. Ne yapıyorsun çatıda? O yine birileriyle çatışıyor. Benim kilim nerede? Çaldılar herhalde kilim. Buraya gitti benim kilim. Arkadaşlar vuran vurana aklımız varsa kaçarız. Ben topuk ediyorum. Ha?
Arap kardeş. Arkamdan vuracak. Arkamdan vuracaktın değil mi? Demedim mi nane?
E şimdi sen nane yemedin.
Arkadaşlar buralar hala karışık. Aha gel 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 vere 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 ver. Aha. Çalacağım. Değil mi? Arkadaşlar nerede beleş orada yerleş demiştim. Evde her yer kalabalık arkadaşlar. Aha biri daha geldi. Partiye sen de mi dahil oldun kardeşim? Üü, on numara silah. X M sekiz temiz bir silah ya. Sakin bir silah. Peki adamın kafasını al arkadaşlar. Hep ölüyoruz. Hiç win alamıyoruz. Şu oyunu win alalım ya. O evde var birileri daha. Arkadaşlar dikkat ediyorum çünkü sürekli ölüyoruz ya. Bu sefer o oyunu alacağım. Bu oyunu alacağım arkadaşlar bu sefer. O oyun bizim oyun. Bak kafayı gördünüz mü? Adama gideceğim. Adama bir vuracağım. Çok tehlikeli. Ha ne yapıyor lan? Kardeşim orada öyle eğilmiş. Ha İmmo. Aa, biri mi geldi? Onun arkadaşları var. Orası kalabalık var onun arkadaşları. Kırlar adamın kafasını. İmmo kardeş. Aa yukarıda biri yatmış. Sesini aldım. Bir tane pusucu Arap var kesin. Bir vurayım. Nerede bu? Aa gördüm gördüm gördüm. Baba baba. Üü, arkadaşlar bu adam orada bereli ya. Görünüyor. Aa, arkadaşlar buna bir bomba atalım ya. Yoksa bu adam
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
ne yapıyor bu? Kardeşim sen psikopat arkadaşlar, psikopat bu. Güzel temiz on yedi kilimiz var. Temiz. Adamın hareketlere bak arkadaş. Psikopat resmen ya. Danger verdi bana oyun. Arkadaşım bu oyunu alacağım. İstediğin kadar danger ver. on yedi kilimiz var. Oyunu verme arkadaşlar. Çok vuruşmayın. Çok çatışmayın. Bana kill lazım. Onlar hep birbirini öldürdü ya. Orta alana doğru bir gidelim. Oralarda bir çatışmalar var. Oraya bir merhaba diye. Aha gördüm birini. Vallahi bak köşede de görmüş. Baba, bana bakıyor. Kardeş arkadaşlar bunlar dört kişi bir ekip. Sıkıntıdayız. Tehlikeli. Biraz geri çıkacağız arkadaşlar. Güzel bir gitti. Tehlikeli bir ekip arkadaşlar, dikkat etmek zorunda. Arkadaşlarını öldürdüm, sinirlendirmiş olabilirim adamları. Ben topuk yapıyorum arkadaşlar. Topuk topuk çarken arkana bakmayacaksın demiş. Aa Ekrem, bunlar Türk arkadaşlar. Ekremciğim. Kim bu? Sniper arkadaşlar bunlar Türk bir ekip. bir vs bir kaldı Türk ile. Son kişi Türk. Orada bir yerde eminim. on dokuz killimiz var. Arkada... Aha gördüm. Aa nasıl ölmedi? Canı az kaldı arkadaşlar. O geleceğim seni alacağım kardeşim. Bu oyun benim vermem. Adam orada kitini bassın şimdi. İzin vere gelecek bana arkadaşlar. Kaçışıyor lan bende. Ha geliyor. Canı yine az. Arkadaşım beni oraya getirtme. Alana eğlenme. Kardeşim eğlenme alana. Gel gel vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım. Gel. Alana eğlenecek yer. Ha geliyor. Arkadaşlar bırakalım gelsin.
Bırakın gelsin.
Ya. Süper bir maç. Ekrem beğen like at Ekrem. Çok temiz bir maç. X M sekiz on numara. bir vs dört dereceli bir maç. Güzel elmas da oldu. Çok iyi abi. yirmi iki talde dokuz bin hasarımız var. Çok güzel bir maçtı abi. Süper. Şeyi denedik. Silahı da denedik. Ya gerçekten çok sağlam vuruyor. Bayağı iyi. Burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.